Bildiğiniz gibi Akova Güvenlik şirketimiz yeğenlerimiz tarafından Yüksekova'da yeni bir hizmet amacıyla açılmıştır. Amacı burada Yüksekova halkına işsizlik alanında bu bir nevi işsizlik alanını ortadan kaldırıp güvenlik şirketi sahibi yaparak iş olanağı sağlamaktır. Kendileri Kaymakam Bey de buradaydı, ilim bürokratı da burada hepsi. Beraberce açtık. Gençliğimize yardımcı olmamız lazım. Bunların eksiklikleri olabilir. Bu eksiklikleri zaman içerisinde tamamlayıp Yüksekova'ya layık güzel hizmetler yapacağına inancım tamdır. Kendilerini huzurunuzda da çok kutluyorum. Yardımcı olmalarınızı da rica ediyorum hepimizin. Böyle istihdam alanına yönelik yapılan hizmetlerin çoğalması Yüksekova ilçemizde rahatlığın sağlanması açısından da daha rahat iş alanı.
İsmim Fatih Gül, Hakkari'liyim, edebiyat mezunuyum. Bu kursu bir yıl önce biz açtık. Burada 5-6 kişi istihdam ediyor. Burada işte maaş konusunda çok kişiye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu hizmeti Yüksekova'ya açtığımız için çok mutluyuz. Bizim kursumuz Akova Özel Güvenlik Eğitim Kurumu'dur. Silahlı, silahsız eğitim veriyoruz. Yenileme, silah farkı olmak üzere 4 eğitim alanında derse çıkıyoruz. Özellikle Yüksekova'da bunun olması şarttı. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz.
Neydi?
Amaç buradaki gençlere istihdam sağlamaktır. Buradaki gençlerin çoğu işsizdir. Sertifikaları verip hem burada hem de batıda iş istihdamı da Kaymakam Bey, Sayın Durankaya Belediyesi Fatih Keskin, Esendere Başkanı İdris Dirbas Büyüksu katılımıyla çok güzel bir açılış yaptık. Gelen bütün öğrencilerimiz, akrabalarımız için çok
İsmim Emin Özel, Sosyoloji bölümü mezunuyum. Aynı bölümde yüksek lisans yaptım. Normalde bu işe yönelmemin sebebi biliyorsunuz, yani sosyolojiyle bu iş biraz farklı alanlar. Ancak atanamadığım için zamanında 2012'de mezun oldum. İstanbul'a gittim ve orada özel güvenlik alanında 10 yıllık bir deneyimim oldu. Bu tecrübeyle Burada yani sonuçta nereye giderseniz gidin bir yerden sonra kendi memleketinize dönüş yapmak zorundasınız ve dönüş yaptığınızda da iyi bir iş, iyi bir işte dönüş yaptığınız zaman bu size daha çok keyif verecektir. Ben de bu sebepten dolayı Yüksekova'da ihtiyaç olduğunu, zaten Yüksekovalıyım, bu ihtiyacın olduğunu biliyordum. Çünkü bir önceden saha çalışması yaptık. Buradaki öğrencilerin bana, İstanbul'a, hatta Hakkari'ye gittiklerini fark ettik, görüyorduk. Bu sebepten dolayı, ihtiyaçtan dolayı zaten deneyimimiz de olduğu için, 10 yıllık bir tecrübemiz de olduğu için ve büyük şirketlerde çalıştığımız için burada faaliyetimizi başlattık. Küçük başlamak istedik. Bizim tabii ki bunun dışında da projelerimiz var ama şu an aktif olarak burada gösterdiğimiz faaliyet şu, yani biz bir eğitim kurumuyuz. Bazı arkadaşlar bizi başka şeyle, fiziki güvenlikle karşılaştırıyorlar. Sanki biz buradan işte proje tutup insanları çalıştırıyoruz gibi. Böyle bir faaliyet alanımız yok. Biz sadece bir özel güvenlik eğitim kurumuyuz. Biz burada silahlı, silahsız yenileme eğitimlerini veriyoruz. Bunun dışında bir faaliyet alanımız yok ama İnşallah nasip olursa kısa bir zamanda İstanbul'da fiziki güvenlik açmayı düşünüyoruz. Biz burada iyi bir hizmet verdiğimizi düşünüyoruz. Şu ana kadar 300 arkadaş mezun ettik ve temel hedefimiz burada bütün imkansızlıklara rağmen, imkansızlık diyorum çünkü burada gerçekten bu işi yürütüyoruz. Ancak burada yani sonuçta buranın bir ayağı eğitmen. Çünkü bir eğitim kurumu. Ama eğitmen burada bulamıyoruz. Bir hocamız Aksaray'dan geliyor, birisi Urfa'dan geliyor, biri Şırnak'tan geliyor, biri Amasya'dan geliyor. Ve şu an bile bazı dönemlerde hoca bulamadığımız için ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Ama bu sıkıntıya rağmen kesinlikle maliyet ne olursa olsun, sırf öğrenciler mağdur olmasın diye burada bir şekilde dönemi açıyoruz. Sıkıntısız atlatmaya çalışıyoruz. Çok az aksilik yaşadık. Yani bu işe yeni girdiğimize rağmen, yani eğitim alanında, eğitim kurumu olarak yeni başladığımız bir iş olmasına rağmen çok küçük aksiliklerle işi atlatıyoruz. Arkadaşlarımız bize güvensinler. Biz bir yıldır burada aktif faaliyet başlatıyoruz. Evet, açılış biraz geç oldu. Ama işte sabırlı olmak lazım. Geç olsun ama iyi olsun tarzında bir şeyler yapmak istedik. Biraz da buna ihtiyacımız vardı gerçekten. Çünkü evet, bir yıldır buradayız. Kendi başımıza, kendi çapımızda reklamlar yapıyorduk. Bu yeterli olmuyordu. Bu şeye ihtiyacımız olduğu için de bugün işte açılışımızı yaptık. Burada tabii ki ilçenin mülki amiri Kaymakam Bey geldi. Esenler Büyük Belediye Başkanı Dirbaz Bey geldi. Fatih Başkanımız geldi Hakkari'den ve diğer başkanlar eşlik etti. Herkese emeği geçen, katkı sunan bize herkese teşekkür ediyorum.
İyi bir şey oldu bence. Bütün kursiyer arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Onların desteğiyle ayaktayız. Onların desteğine ihtiyacımız var. Bize inansınlar, bizimle arkadaşlıklarını sürdürsünler. Gerçekten iyi işler yapacağız.